Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Yağmur Yüksel ve oyuncu Fırat Çelik'ten yepyeni muhteşem görüntüler geldi. Video ve fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Umarım ki videomuzu beğenirsiniz. Yağmur Yüksel'i böyle güzel videolarını beğeniyor musunuz? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın, iyi seyirler.